Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Siz değerli hayırseverlerimizin göndermiş olduğu Regaip Kandili yemeklerini buradaki kardeşlerimize bizzat kendimiz de iştirak ederek bu kardeşlerimizin yemeklerini doldurduk ve birazdan kendilerine ikramlarını vereceğiz. Burada çeşitli yardımlarımız ve projelerimiz olduğu gibi bu mübarek günde Regaip Kandili'nde yemeklerimizi ikram ediyoruz. Ve 3 aylar içerisinde her perşembe günü burada sıcak yemek ikramımız olacak. Desteklerinizi bekliyoruz. Şayet Ramazan ayında da bir ay boyunca yine iftar yemeklerimiz olacak. Çeşitli farklı ülkelerde yardımlarımız olacak. Sizlerin yardımları ve desteklerinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hollanda gönüllüleri 120 kişilik kandil yemeklerini buradaki kardeşlerimize veriyoruz. Rabbim hayır ve hasenetlerinizi kabul eylesin. Hollanda gönüllülerine teşekkür ediyoruz. Özellikle her programlarımızda her yardımlarını devamlı gönderiyorlar. Hollanda gönüllülerine burada Afrika'dan selamlar, saygılar sunuyoruz. Rabbim kazancınıza bereket versin inşallah. Rabbim sizlere ve ailenize uzun ömürler, sağlık, sıhhat ve afiyetler versin. Hollanda'ya selamlar sunuyoruz.